Evet arkadaşlar, bugün gün 5 ve bunu bugün size Almanya'daki üniversite sınavını anlatarak açacağım. Şimdi burada bir tane üniversite sınavı yok Türkiye'deki gibi. Onun yerine burada 2 yıllık bir lise hayatındaki tüm notlandırmalar artı 4 sınav var. Bu eyaletten eyalete değişkenlik gösterebiliyor. Ben NRW yani Nordrhein-Westfalen eyaletinde yaşıyorum ve güneydeki eyaletlerde çok daha zor oluyor abitur. Öncelikle 2 yılki tüm notlarınızın ortalaması. Ama tüm derken gerçekten tüm notlarınız. Yani hani öyle sadece önemli dersler gibi düşünmeyin. Mesela sporundan resmine, işte herhangi bir aldığınız dersin ortalaması. Ve bu ortalamalarda neler sayılıyor? Burada notlar şu şekilde veriliyor arkadaşlar. Bir derste hem mündlich hem yazılı notu alabiliyorsunuz. Veya sadece mündlich. Mündlich demek sözlü notu. Ama sözlüden kastım böyle hoca sizi sınıfta ayağa kaldırıyor, sözlü yapıyor değil. Gerçekten her elinizi kaldırışınız, her ödevinizi okuyuşunuz, tüm de aktif katılımınız ve buna çok dikkat ediyorlar. %50 etkiliyor. Çoğu ders abitur'de mündlich oluyor. Sadece sözlü notu oluyor. Ve bazı derslerde hem sözlü hem yazılı notu oluyor dediğim gibi. Okey. Bu ne arkadaşlar?
Ver bakayım.
Bence burası çok fazla öğretmen inisiyatifine kalmış bir eğitim sistemi. Aşırı fazla. Ve burada arkadaşlar abitur'de iki tane ana ders seçiyorsunuz. Daha fazla o ders alıyorsunuz. Mesela benim matematik ve İngilizceydi. Ve bu sınıflardan bir sürü oluyor. Atıyorum matematikten 3 sınıf çıkabiliyor. Seçtiğin bir o dönemki insanların seçtiği derse göre tabii ki değişiyor. Ve her hoca bile sınıftan sınıfa farklı sınav yapıyor. Yani düşünün, aynı dönemdesiniz, aynı sınıf arkadaşınız ama farklı sınavlara girebilirsiniz. Biri daha kolay, biri daha zor olabilir. Bir hoca daha iyi notlandırırken diğeri daha kötü notlandırabilir. Bence bu aşırı, yani en kötü tarafı olabilir abitur'un diye düşünüyorum. Ama onun haricinde çok eğitici bir sistem gerçekten. Hayatınız bir tane sınava bağlı değil öncelikle. Wow! Bu ne?
O ne lan?
Bence bu eyeliner. Böyle yapıyorsun. Uç. Ondan sonra bu bir tane en büyük negatif tarafı bence abitur'un. Ama şu çok güzel. Herkes 1.0 abitur. Yani buranın en iyi notu olmuş oluyor. Yapabilir. Bir sıralama yok. Yani arkadaşlarınızla bir yarış içerisinde olmanıza gerek yok. Ve en en güzeli bence abitur'un şu olay. 10 yıl boyunca geçerli. 10 yıl boyunca o notla istediğiniz üniversiteye başvurabilirsiniz. Yani o her dönem, hatta burada yıllık da yapılmıyor seçimler arkadaşlar. Dönemlik, yani 6 ayda bir. Atıyorum üniversiteden sonra burada çok şey yapan var. Bir dönem boş bırakıyor. İşte ne bileyim Avustralya'ya giden çok insan var. Orada bir yıl böyle hem work and travel yapıyor, parasını kazanıyor, geziyor. Hani bu çok kolay burada. O yüzden bu çok güzel bir şey bence. Hani sıkışık bir zamanın yok. Ya da bir kere o istediğin şey olmadı diye bir yıl bekleyip aynı stresi yaşamana gerek yok. Bu da bence çok güzel bir avantajı. Eğer daha fazla bununla alakalı bilgi edinmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama şimdilik bu kadar, zaten çok uzattım. Bu şekildeydi ve bugün de şu çıktı yani. Bu artık neyse. Anlayamadık. Bilen varsa yazın. Yani kaş için orası kesin ama ben bunu kaş için kullanmam.